Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Forza Horizon dört oynuyoruz. Sesi bayağı bir kapattım. Çünkü ben konuştuğum için arabanın sesini çok duymanıza gerek yok. Şimdi haritadan bir bakalım nereye diye. Şöyle bir konum, tamam. Buraya gidelim bir.
Turn around when it is safe to do so.
Şimdi üç kilometre kalmış var. Arabayı da bayağı bir hızlandırdım arkadaşlar. Bu McLaren Senna'yı.
In four hundred meters, turn left.
Dur dur yavaş yavaş.
Turn right.
Şurada bir atlayış varmış. Bak bir yıldız almışım bakın. Gitti. Bir kilometre kaldı hatta metre nerede? Metre kaldı. Oy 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 dur. Topla topla. Hadi be. Geriye sar. Plakamı da arkadaşlar kendi ismimi yaptım. Gördüğünüz gibi Emir yazıyor. İyi olmadığı için Amur oldu ama Emir normalde. Zaten bir tane Audi T T S Coupe ile bir game, gameplay çekmiştim. Oradan görebilirsiniz plakamı Emir'de. Yani o ilk sessiz videomdu. Bu da yani ses tabi sessizler de gelecek de aracı, arada. Yani sesliler de arada. Yani hepsi. Şimdi biz buradan bir dönelim. Gitmediğimiz yol varmış. Ay, gitmediğimiz yol bakın gri kalmış. Topraklı yollardan nedense yol şeyleri hep şey çıkıyor böyle kırmızı. Normal yollarda gri, e, beyaz ve grimsi gibi bir şey. İyi drift yaptım he. Geçilen yollar yüz otuz bir ve toplam o yolları beş yüz otuz birmiş. Yani biz yarısına bile gelemedik diyebilirim. Çeyrek diyelim biz ona. Şimdi bir saniye. Gezmediğimiz yerler varsa oraya geçelim. Mesela burayı hiç şey yapmamışız. Geçmemişiz.
Turn around when it is safe to do so.
Şuradan dönelim.
Hop. Harika kıl payı geçiş diyor. Şimdi ay ay kafa kafaya geldik Lambo'yla. Ya bu oyun baya güzel. Yani yüklemenizi tavsiye ederim.
Turn around when it is safe to do so.
Ay ters mi gidiyormuşuz? Ha ben kaptırmışım kendimi arabayı yola, pardon. Bak bir de konuşmaya.
four hundred meters, turn left.
Şimdi. Ay, ay dur. Ne oluyor?
Turn left.
Ay. Hiç uğraşamayacağım valla, direkt geriye saldım. Şimdi yavaşla.
In four hundred meters, turn left.
Artık burada offroad aracımıza geçelim bence. Subaru Impreza. Aracı bin teslim et. Ve Subaru'muz. Hangi yoldan gidiyorduk? Tamam.
Turn around when it is safe to do so. four hundred meters, turn left.
Ya oyunun grafikleri çok gerçekçi. Sanki gerçek hayatta oynuyormuşsun gibi. Bunun beşi de var. Bende beş yok. Düşünsenize bir de bunun yedisi sekizi falan çıkıyormuş. Oyun gerçek hayattan da üstü olur bence. Ağacı kırdı.
In four hundred meters, turn left.
Uy harika kıl geçiş. Bence o efsanevisi efsanevi olması gerek.
Turn left.
Efsanevisi ne ya? Ay durmuyor araba, durmuyor. Evet. Geldik bölgeye.
You have arrived at your destination.
Şimdi burada yol tamamlayacağız. Ben burayı niye hiç gel gezmemişim acaba? Oy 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 oy. Girdik duvara. Şimdi A yüz otuz iki geçilen yollar olmuş. Şimdi Burada ee, basıyoruz gaza. Nazar değdi, geberdik. Şimdi gezmediğimiz yol. Ya haritaya geziyoruz normalde biz ya. Yani gezmediğimiz yollara da giriyor tabii ki. O McLaren Senna'nın yol tutuşuna bayılıyorum ya. Onu güçlendirdim. Festivale gidersek belki şuraya, şu var ya burası. Oraya gidersek gör, göstereceğim. Ara de, C, değiştir. Değiştir. Bu McLaren Senna, ben bunu modifiye ettim. Bak tekerle falan kırmızı. İlk bunu o kadar güçlendirdim ki X dokuz yüz doksan dokuza çıkmış. Bu kadar. Yol tutuşu on. Kalkış on. Frenleme on. Aynen. Aslında çok doğru. Efsanevi yüz seksen yeteneği on birmiş. Yol atlıyor. Oğlum bu ne? Niye bu kadar yavaş gidiyor bunlar? Ha bir de gerçek oyuncular ya. Şimdi haritaya geziyoruz. Anam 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 anam. Hayır. Düştük. Ya ne kadar artık Roblox videolarından sıkılmışsınızdır dedim. Ve o yüzden artık biraz da Forza at atmaya başladım. Yani hem Forza hem Roblox diyebilirim. Mesela bundan sonra video çekeceğiz ya. Ondan sonra bundan sonra videoda Roblox olacak. Hep de Forza çekmeyeceğiz yani. Yani eskiden bir oyundan gidiyorduk. Şimdi ise tek iki oyundan. Yani bir Forza bir de acaba ne? <laughs> Roblox. Haritaya gidiyoruz. Aa, şuradan dönmeyelim, bir yol yok. Ne, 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 ne.
Uy, uy, of. Çok kötü çarptık. Çok kötü. <laughs> Uy, o adamın plakası plakası gitti. Plakası yüz. McLaren ben de bir tane ama ben aynısı değil. Bir saniye ben bir şeye gideceğim. Şuraya ben bir gidebilir miyim? Ta nereye gitmiş gitmiş gitmiş.
Turn around when it is safe to do so.
Şöyle dönelim. Bas.
In two hundred meters, turn left. Turn left.
Geri sar. Hemen S'ye baş. Dur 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 dur. Hemen S'ye bastım ki yavaşlayayım. Oo, Aventador muydu o? Aventador. Aynen Lambo, Lambo'ydu. Önümüzdeki ne Subaru?
four hundred meters.
Ferrari. Lamborghini. Aynen Lamborghini. Bu neydi? Bu neydi lan? Ya bir yavaşla. Bu da Pagani. Bu bak, plakasını
two hundred meters, turn right.
kırdı. Kıramamış mıyım? Oh. Az kalsın taklaya geliyorduk. Ya Forza'yı sevenler ya rahat izler bu videoyu. Çok güzel. Oo, uy, yavaş yavaş. Şimdi bir buraya gidelim. Garaj. Şimdi tamam. Araçlara. Dur bekle. Gir. Ne vardı orada? Araç tanıdım. Bir şey değilmiş. Burada bunu modifiye edebiliyoruz mu? Bir saniye. Gel. Ne diyor orada?
Ben bir geri geleceğim. Hatta garajdan çıkacağım bir. Arabamı değiştireceğim. Audi yapıp onu modifiye edeceğim. Aracı değiştir. Audi. Evet. Efsane bir drift yeteneği sekiz. Tamam. Gir abicim. Tamam. Şimdi. Araçlarım. Orada değil, dur. Ne yapıyordu? Ya modifiye yapmayı unuttuk. Heh, yıktım. Şimdi jantlarını bir değiştirelim. Güzel jantlar var ha. Harbi. Biz buna bak. Ne? Ya burada çok güzel şeyler var ya. Allah Allah. En baştakini alalım. Ya da dur ya. Ben şunu sevdim. Güzel bir tane ya. Güzel güzel. Nasıl? Heh, bu güzelmiş. Şimdi geri. Lastikler. Şimdi.
Spoiler güzel. <laughs> Spoiler. Tamam. Şimdi geri. Geri. Düzeni kur abicim. yirmi üç binimize gitti. Ben buna renk boyamayı bulamadım bir türlü. Uy, şöyle yandan bir bakalım. Önden baba duruyor. Bir tane bir şey daha yapacağım. Bu motorunu da güçlendirelim bence. Gelmişten, gelmişken motoru da yani güçlendirmemiz gerekiyor. O kötülük. Neyse bunu şuna bir bakalım. Ya buna hep bir şey düşürmemesi lazım. Yani ben öyle istiyorum. Uy bak bu güzelmiş. Tamam. Hı. Bu rengi. Bunu da al. Bunu da al ablacığım. Uy bunu da al. Bir şey diyeyim mi? Araba efsanevi olacak. Hadi bekle bir saniye bir saniye daha başka şey. Uy. Şunu iyice aşağı indir. Dur bekle. Hı.
Bunları almıyor. Şuna bakalım. Bunu da alalım. Çık. Buna gir.
Here's where you trigger with your drive change so you can actually put all that power down.
Param etmiyor. Bir düşün oldu. Şu anda araba yani basacak gaza. Basacak. Öyle bir basacak ki şu anda. Durduramayacağız arabayı. Önden bir bakalım arabaya. Üf. Of. Uy. Neyse arkadaşlar, bitirek artık burada videoyu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone, like atmayı unutmayın ve bay bay.